Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün köye geldim. Evet. Az önce bir tane çekmeye çalıştım. Beceremedim. Açamadım. Şu anda anneannemin yanına doğru gidiyorum. Anneannem gel buraya. Buraya.
O, hortum kırılmış, ondan da atar.
Atar atar o. Her türlü. Atar atar gider gider anneannem.
Evet.
<laughs> Evet. Şimdi e, gördüğünüz gibi kocaman bir bahçe var. Böyle. Burada topum var. Oynuyordum. İşte patenlerim. Süremediğim patenlerim orada. Şimdi ayağımda terlik var, yaşasın. Şimdi burada benim boyalarım. Boyalarım, bir de kitabım var. Burada da patenler var. Şimdi nasıl yapsak? Şunu ben şöyle koyayım. Aynen. Şimdi şu patenleri alıp gideceğim. Anneanne. Anneanne. Açıldı anneanne bu. Ay anasını be. Ye. Oh. Böyle giderim ben de. Anneanne ben içeri fırlattırıyor mu bak? Evet, şu an çok ilginç bir çiçek var bahçede. Onun yanına gidiyorum. Nerede anneanne o? Ezan çiçeği arkadaşlar. Ezan çiçeği şey yapıyor. Ve ezan okunmaya başlayacağı zaman bir anda açmaya başlıyor.
Açmaya başlıyor.
Şöyle göstereyim. Sarı bir şey. Birazdan akşam ezanı okunacak iftar için. Açmaya başlayacak. Böyle. Yani şimdilik böyle. Ve tekrardan bir bahçeyi çekeyim böyle. Burayı ben yaptım. Evet, bu su benim eserim. Anneannem ben ıslattım. Bakın köpecik. Selam köpe. Buraya bak. Tabii ne? Yürü git.
Gandalf Tefide. Şimdi bahçeye dalıyorum. Oo. Ne var ne yok. Çok vukuatlı bir yer var şimdi. Oraya ananı oraya doğru gideceğim. Sabahtan beri ağzıma sıçtılar orada. Her tarafı açtı anasını satayım. Heh. Heh. Evet. Şuradaki şeyi görüyor musunuz mu? Ben görüyorum. Neyse. Mesela bakın. Şuraya bakın. Sonra toprağın renk değişimine bakın. Ne yanmış burası. Neyse. Şimdi bu ananı, burası benim anama kaydı. Şimdiki burası su. Hayır. Terliğime torpak girdi. Torpak girdi. Anneanne. Anneanne. Tutsana şunu iki dakika. Bana doğru. Hmm.
Oo, ne güzel geçiyorsun duvardan.
Ben geçemiyorum. Bana tut. Bana tut, yere tutuyorum. Biraz şöyle yap. Şimdi şöyle koyayım. Evet.
Duvarda harika duruyor yani.
Tabii ki. Bakın burasını ıslatmıştım ben. Şu gölü çeksen anneanne. Konuş sen de azıcık kız.
Ha, bu şeyleri çekmesin, güğümleri. Hepsi.
Bakın burada güğüm var arkadaşlar.
Şarkısı gibi.
Boş ver be.
Çingenelerin,
Kim der lan bize? Döverim lan size. Tabii ki şaka.
çingenelerin şeyleri gibi.
Ama biz singen değilik.
Hikayenin navlusuna benzer.
Boş verin. Boş ver anneanne. Arkadaşlar bu lanet bir silah. Hatırlıyor musun anneanne bunu?
Evet.
Şerefsiz bu ya. Sabahtan beri yapmadığını bırakmadı bana abi. Şimdi anlatayım durun. Ben buraya anneanne ben buraya saat kaç gibi geldim? Hadi üç diyelim. üç gibi buraya geldim. Sonra babam arabayı servise götürmüştü. Yetkili servise. Onun bagaj, arabanın bagajında eşyalar var. Torpidodan çıkan falan. Ba- arkada da bizim böyle çanta gibi bir şey var. Babam da onu anneannemlere verdi. Anneannem de içinden onu çıkardı. Az önce gösterdiğim. Hemen gösteriyorum tekrar. Zoom. Şuradaki turuncu lanet şeyi verdi bana. Yani babam çantada onu anneannemlere verdi. Anneannem de çantadan çıkarıp bana verdi. Şimdi onun altında hortum bağlı. Hortum yani suyu açıyorsun. Hortumdan oraya su gidiyor. Ben bekledim biraz. Sıkmadım. Yani o şeye basmadım. Göstereyim hemen. Orada bir şey var. Ona basmadım.
Çok kötü şeyler oldu. Bakın. Şu arkadaşlar şöyle şu şekil basmadım. Su geldi. Geldi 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 böyle. Yetmedi. Suratıma bir geldi. O altındaki şey. Bir geldi suratıma. Yani var ya, tırsaklık level bir milyon. Yetmedi. Hortumdaki su suratıma fışkırdı. Bu nasıl bir şans abi? Sonra bahçeye girmeye savaştım. Şurada bahçe var. Aman tanrım bahçe. Bahçe. Buraya ben hortumla girdim baştan. Birazcık ısladım. Sonra şu lanet arkadaşı almaya karar verdim. Ve hayatımın hatasıydı. Boşverin. Şimdi camda kendimi gördüm. Brrr. Onunla içerine, içeri girdim. Daldım içeri. Bakın şu şekil. Geldim buraya. Tabi buralar o biz geldiğimizde buralar kuruydu. Kupkuruydu burası. Bildiğin şurası nasılsa burası da öyleydi. Ben geldim şu şekil oldu. Çoraplar vardı burada, onlar zaten intihar etti. Musluğumuz kahverengi. Yes. Şimdi geldim ben buraya. Burası da kuruydu. Şurası da kuruydu. Geldim ben buraya. Girdim. Girdim resmen böyle girdim. Ee, şunu aldım. Şu arkadaşı aldım. Bildiğiniz ölüyordum. Kafama geldi. Yetmedi. Nereme geldi söylemeyeceğim. Çünkü nereye geldim ben de hatırlamıyorum. Neyse. Çok cıvıttım. Ve sulama yaparken bahçeyi şu şekil oldu tişört. Kurudu aslında biraz da. Başka ıslak yer yok. Aha. Yakayı nasıl ıslattım abi. Bu var ya şu an şırı, sırılsıklam. Neyse. Şimdi bakın şurada köpek var. Köpek! <laughs> Hırr. Kendisi de böyle ilginç bir şey. Şimdi burada da sakat bir şemsiye var. Camı komik.
Özürlü.
Çok mu komik? Bana bak.
Ay.
Benimle konuşurken suratıma bak. Çok mu komik?
Evet.
<laughs> Evet diyor bir de ya. Neyse şimdi ananı ölüyordum. Ölüyordum. Senin yüzünden. Şimdi ezan okunacak, ben bu arada topla oynuyorum. İnsanlar yemek yiyecek, ben oruçlu değilim. Top oynuyorum ben. Neyse işte bakın. Terlikle top oynuyorum. Şöyle vuruyorsun. Lan. Aha. Evet. Akşam artık iftardan sonra. Öl Ölmezsek çekeceğim bu videonun devamını. Öldü.